Herkese merhaba. Bu elimdeki bir su çubuğu. Bizim evin manyetik mıknatıslı su çubuğu. Ee, ben bu manyetik mıknatıslı su çubuğunu kullanmaya başladıktan sonra anladım ki aslında herkesin evinde bulunması gereken, sağlık için herkesin kullanması gereken bir şey. Ee, öncelikle sudan bahsetmek istiyorum. Tabii ki hepimiz suyun ne kadar önemli olduğunun farkındayız. Bu yüzden her gün yeterince su içmeye çalışıyoruz. Hatta bazılarımız sudan hiç hoşlanmasa da zorla su içmeye çalışıyor. Şimdi ben size suyla ilgili bir yazı okumak istiyorum. Su kendi hafızasında tüm şifaları tek başına barındıran bir bileşimdir. İki molekül hidrojenin bir molekül oksijen ile bağlanmasıyla oluşur. Su günümüzde kirli ve nefessiz kalmış havadan yeterince oksijen alınamaması sebebiyle hem çok iyi bir oksijen kaynağı olmasıyla hem de bünyesinde bulunan ve hayati önem taşıyan iyonlarla oksijen, sodyum, potasyum, kalsiyum, demir, magnezyum gibi canlı metabolizma açısından çok önemlidir. Evet, daha önce de dediğim gibi su çok çok önemli. Hepimiz bunun farkındayız. Fakat şöyle bir şey var, su önemli de öyle şişeden, damacanadan e, ya da arındırılmış olsa bile e, musluktan içtiğimiz suyun o kadar da faydası yok maalesef. Çünkü o sular kaynağında değiller artık ve kaynağından alınmış su e, manyetik etkisini kaybediyor, ölüyor ve manyetik etkisini kaybeden bir su pek de faydalı olmuyor. Şimdi e, onunla ilgili bir yazı da okumak istiyorum size. E, bu çubukların yaptığı şey manyetize etmek suyu. Manyetize olmuş su demek içildiğinde faydalanabildiğimiz su demektir. İçindeki partiküllerin hücre zarından içeri geçebilmesi için partiküler boyutta olması gerekmektedir. Bu geç, geçişi destekleyen hücre zarında bulunan yetmiş ila yüz on M V arasındaki elektrik akımıdır. Bu elektrik akımı manyetik alan ile etkileşime girerek partiküler boyuttaki iyonların içeri geçişini sağlar ama manyetik alandan uzaklaşan su bu özelliğini yitirince partiküller sahip oldukları elektrik yüklerine göre kümelenerek çökerler. Çöktüğünde ise partiküler boyut büyür ve hücre zarından içeri geçemez hale gelirler. Mıknatıslı su çubuğu suyun içerisine konduğunda bu iyonlar yüklerine göre hareket edip etrafa yönelim hareketi yapmaya başlarlar. Yani aslında kaynağından alınan su e, moleküler yapısı bozulmuş su oluyor. Moleküler yapısı bozulunca da bu partiküller e, büyüyor ve büyüyünce de hücrelerimize giremiyor. E, ne oluyor? Manyetik su çubuğunu kullandığımızda tekrar moleküler yapısı düzeliyor. Kaynağındaki gibi doğal hale geliyor Ve o zaman işte sudan faydalanabilmiş oluyoruz. Şimdi manyetik edilmiş, manyetize edilmiş suyu tüketmenin faydaları nelerdir? Onunla da ilgili bir yazıyı okumak istiyorum size. E, vücudun pH dengesini korur, asitliğini azaltır, suyu nötralize eder. Bu da kaslarda asit birikerek oluşan tüm romatizmal hastalıklar açısından çok olumlu bir korunma mekanizmasıdır. Düzenli kullanıldığında mide ve bağırsak gazlarında etkilidir. Sindirim sisteminin düzenli çalışmasını sağlar. Sinir sistemindeki sinir hücrelerinin sahip olduğu miyelin kılıf hasarlarında endikedir. Yani onarıcı bir etkiye sahiptir. Kandaki bakteriyel ve viral gelişen durumlar üzerinde arındırıcı etkisi olduğundan akut gelişen ateş, boğaz ağrısı ve enflamasyonlu durumlarda rahatlatıcı etkisi vardır. E, şu an içinde bulunduğumuz süreç için ne kadar önemli olduğunu e, siz de fark etmişsinizdir. Böbrek ve boşaltım sistemi üzerinde olumlu etkileri vardır. Dışarıdan sürmek şeklinde uygulanabilir. O zaman yaralar, akne, sivilce, e, birçok cilt rahatsızlıkları için, mantar için e, faydasını görmüş olursunuz. Yüz yıkama yöntemiyle göz kuruluğunda ve göz iltihaplarında etkili olmaktadır. Damarlarda kalsiyum birikmesini önlemektedir. Bu da damar sertliği ve yüksek tansiyonun birinci nedenlerindendir. Oksijen kapasitesini arttırdığından astım vakalarında çok iyi geri bildirimler alınmıştır. Damarlardaki kalsiyumu eklemlere yönlendirdiği için aynı zamanda eklem güçlenmesini sağlamaktadır. Migrende oksijensiz kalan metabolizma daha çok atak geçirdiğinden direkt olarak düzenli kullanımda migren ataklarını yok ettiği gözlemlenmektedir. Düzenli kullanımda karaciğer yağlarını parçaladığı, kan şekeri düzeylerini düzenlediği ve tiroid bezi hormonlarının üzerine olumlu etkileri olduğu için zayıflamaya destek olmaktadır. Kanda atık mineral ve iyonları uzaklaştırdığı için detoks, detoks etkisi sağlamakta, kişiye enerji ve zindelik vermektedir. Bu da e, sadece bedene değil cilde, saçlara bile parlaklık olarak yansımaktadır. Şimdi bir soru daha var çok sorulan. İlaçlar acaba bu suyla içilebilir mi? Bununla da ilgili bir yazı okumak istiyorum size. İlaçlar manyetize su ile içildiğinde ilacın hedeflenen yere ulaşımını sağladığı için ilaçtan beklediğiniz en iyi etkiyi almanızı sağlamaktadır. Bu da ilaçlar ile birlikte manyetik terapi önerilebilir mi sorusunun cevabıdır. Ee, aslında e, okuduğum gibi daha da etkili olmasını, faydasından tam yararlanmanızı sağlar. E, manyetize edilmiş suyu içtiğinizde, manyetize edilerekten canlandırılmış suyu içtiğinizde. E, işte bu yüzden çok çok önemli bir şey bu manyetik mıknatıslı suları içmek.
E, genel sağlığımız için herhangi bir rahatsızlığımız varsa onlara destek olması için, hastalıklardan korunmak için ve özellikle sigara kullanıyorsanız, sigara gibi zararlı alışkanlıklarınız varsa mutlaka ama mutlaka hem çok su için hem de e, manyetik su çubuklarımızla manyetize edilerek canlandırılmış su için ki gerçekten faydasını görün. E, hepiniz sağlıkla kalın. Farklı sorularınız varsa, detaylarla ilgili sormak istedikleriniz, fiyatlar, modeller, lütfen bana ulaşın. Instagram sayfamdan da takip ediyorsunuz zaten beni. E, her soru için, her şey için e, lütfen çekinmeden arayın. Seve seve size daha detaylı bilgi de verebilirim. Hepiniz sağlıkla, sevgiyle kalın.